Babamın vasiyeti. Hayatımın 14. kışına yeni giriyordum. Askeri rüştiyenin en tembel öğrencisiydim. Yalnız matematiğe doğuştan bir yakınlığım, şiir ve edebiyata da tutkulu bir isteğim vardı. Matematikle ilgili dersler tembelliğime engel değildi. Çünkü problemleri yorulmadan çözüyor, teoremleri yorulmadan ispat edebiliyordum. Şiire, edebiyata dair kitaplardan büyük zevk aldığım için bunları okumaktan hiç bıkmaz, usanmazdım. Diğer derslere gelince bunlar o zamanın pedagojisine göre ezberciliğe dayandığından bunlardan mümkün olduğu kadar kaçardım. Babam o zamanın başka babalarına pek benzemezdi. Dindarlıkla hür düşünüşü nefsinde birleştiren bir zat, batıl fikirlerin eskilerinden de yenilerinden de kendini kurtarabilmişti. Daha 7-8 yaşlarındayken Şah İsmail'leri, Aşık Kerem'leri okuyup ağladığımı işiten bir dostu, beni bu aşk kitaplarını okumaktan men etmesini, bunların yerine ciddi kitaplar okutturmasını salık vermişti. O, bir çocuk hangi kitapları anlar ve zevk alırsa onu okuyabilir. Anlamadığı, hoşlanmadığı kitapları okutursanız kitaplardan nefret eder diye cevap vermişti. Gerçekten ben zevk aldığım kitapları okumakta serbest bırakıldığım için aşık kitaplarından tiyatro ve hikaye kitaplarına, şiirlere ve romanlara, daha sonra edebi eserlere, nihayet tarihi, ilmi ve felsefi kitaplara çıkabildim. Babam beni okumalarında serbest bırakmakla beraber psikolojik anlarda ruhta yeni alışkanlıklar meydana getirecek kuvvetli tesirler yapmak fırsatını da kaçırmazdı. Bir akşam mektepten eve dönünce babamı çok üzülmüş ve tasalı buldum. Beni görünce, gel sana çok kederli bir haber vereceğim. Çok ağlayacak, çok matem tutacaksın. Bugün senin ve bütün arkadaşların için büyük bir matem günüdür. Çünkü en büyük hocanız ve milletin en büyük adamı Namık Kemal vefat etti, dedi. Namık Kemal'i eserleriyle tanırdım. Fakat böyle en büyük hoca, en büyük adam olduğunu bilmiyordum. Babam bana onun mücadelelerini, gayelerini acıklı ve üzgün bir dille anlattı. Ve dedi ki, işte sen bu adamın arkasından gideceksin. Onun gibi vatanperver, onun kadar hürriyetperver olacaksın. Telkininin zamanı ve tarzı iyi seçilmişti. Bu sözler o kadar tesirliydi ki ruhumda adeta yeni bir meleke, o zamana kadar bilinmeyen fikirler yarattı. O andan itibaren bilinçli bir hürriyetperver, uyanık bir vatanperver gibi düşünmeye, hürriyet, vatan, millet fikirlerini her şeyin üstünde görmeye başladım. Ruhum yaratıcı bir hamle ile birdenbire değişti. Ziya Gökalp.